Biz bulvar tarafında arkadaşlarımızla birlikte geziyorduk. Arkadaşımın ben video çekmek amacıyla video çektim. O da ön kaldırdı. Ön kaldırırken de arkadan bizi sivil polis takip etmiş. Işıklarda durunca da arkamızdan bizi paketlediler. Şey <laughs> yapmışlar, ışıklar kapatmışlar sivil polisin arabasındaki. Yeleğini çıkartmış polis. Normal bir sivil vatandaş gibi arkadan dolaşıp önümüzden bize anahtarımızı aldı. İşte bekliyorduk.
Hı hı. Sonra ne yaptı polis? Yanaştı.
Yanaştı, hepimizin anahtarını teker teker aldı.
Hı hı.
Zaten arkadaşının da plakası yoktu. İlk baş onunkini aldı direkt.
Hı hı. Peki neler söyledi? Aranızda bir diyalog oldu mu? Şaşırdınız mı? Ne oluyor falan?
Ya, tabii şaşırdık. Ama bir şey söyleyemedik yani.
Ne? Nasıl?
O anki heyecanla donduk kaldık orada.
Polis olduğunu anlamadınız normal.
Yok, anlamadım. Normal sivil vatandaş gibi geldi. Ya, ne oluyor abi falan dedim ben sivil bir vatandaş olduğunu sandığım için.
Hı hı.
Adam da bir şey demedi. Direkt anahtarları aldı. Bizim arkadaş tuttu. O ön kaldırdığı için. Ön kaldıran arkadaşım ehliyeti yok. Ön kaldırdı. Hızlı gitti. Makas, ayna yok, egzoz. Hepsinden geldi. 40 bin civarı yedi. Öbür arkadaşım da ayna ve makastan yedi. O da 13 bin TL yedi.
Buradan diğer motoru kullanan ve o arkadaşlarına ne tavsiyede bulunursun? Yani bir daha böyle bir şey olmaması için.
Ya dikkatli, aynen.
Çünkü çok tehlikeli bir şey.
Dikkatli ve sakin kullanmalarını söylüyorum.
Hı hı.
Çünkü olaydan sonra pişman oldu. Daha da yapmama kararı aldı. Kim abi?
Ver sen de kimliğini.